Günaydın arkadaşlar. Evet. Şoktan çıktım şu an. Ekmekle sucuk aldım. Giderken çekemedim çünkü komşu beni arabasıyla bıraktı. Komşunun minibüsünün arkasına bindim. Öyle geldim buraya. Ondan dolayı çekemedim. Çok ani gelişti olaylar. Öyle. Şimdi eve gidiyorum. Kahvaltı yapacağız. O şekilde bir başlattım ama bakalım devam gelecek mi henüz bilmiyorum. <laughs> Hadi görüşürüz.
Aa, orada çarpışan arabalar var. Onları binelim hadi. Hadi binelim. Boyalım hadi. Oo, bir atış. Ne nasıl? Süper atış. Sen de arkadaşlarıyla binecek.
Evet, hadi yürü. Oh, çok sıcak ya. En azından bu yol ferah, biraz esiyor burası.
Çünkü o taşlar çok güzel değil mi? Hı hı. Ben o taşları çok seviyorum. Sen de seviyorsun.
Evet, Efe hiç güneşlenmeme izin vermiyor. Sürekli Eda abla denize, Eda abla denize. Tipe bak ya.
Yap böyle elini. Ama ıslak. Ama büyük ıslak kumlar. Tamam mı? Bak denize yüzüyoruz.
Merhaba arkadaşlar. Ben denizden geldim. Duşa girdim. Efe'yi yıkadım. Onlara makarna yaptım. Akşam yemeğimizi yedik. Şimdi dondurma yiyoruz. Efe de burada. Böyle. Çok geç oldu şu an. Saat 10'a geliyor. Hiç çekemedim. Büyük ihtimal bunu yarınla beraber bağlarım diye düşünüyorum. Böyle şimdilik.
Bir daha bensiz Selin'le görüşmeyeceksin. Bu kadar.
Merhaba arkadaşlar. Şu an evde otururken Nescafe içiyordum, dizi izliyordum.
Cildimde lekeler oluştuğunu fark ettim. Şuralarda güneşten oluşan lekeler. Bunun için kil maskesi uygulayacağım. Size de haber vermek istedim. Bu arada buramda güneşten dolayı çok kızarıyor. O kadar koruyucu sürüyorum ama yine de burası kızarıyor. Şimdi nemlendirici krem sürdüm. Öyle gidelim. Kil maskesi yapalım. Şöyle burun bölgeme sadece sürmek istiyorum. Şöyle çok küçük kapta yapacağım. Bakalım tek elle açamıyorum. Evet, ben bunu daha önce kullanmıştım. O yüzden şöyle küçük küçük dökelim. Yeterli galiba. Şöyle çaydanlıkta azıcık su vardı. Şimdi macun kıvamına getirip cildime süreceğim. Şöyle macun kıvamına gelene dek karıştırıyorum ama az önceki eklediğim su bile çok fazla geldi arkadaşlar. Bu arada bunu kullanıyorum. Göstermiştim daha önceden. Yani çok çok az su yeterli oluyor kıvama gelmesi için. Şöyle karıştırıyorum. Bayağı katı bir kıvam oldu. Ama çok çabuk cildinizde kuruyor. Ben bunu daha önce de uyguladım. Bayağı çabucak kuruyor yani. Şöyle. Umarım cilt lekelerime iyi gelir. Kuru ciltlerde arkadaşlar 10-15 dakika bekletiyoruz. Hemen zaten kuruyor. Bu kadar. Evet arkadaşlar, şimdi yıkadım yüzümü. Şöyle göstereyim. Azaldı gibi aslında. Bilmiyorum, bana mı öyle geliyor. Şimdi üzüm aldım. Üzüm yiyeceğim. Bir de bir tane dizi var. Onu izliyorum. Sen Çal Kapımı diye. Klasik yaz dizilerinden. Öyle. Yaz çok verimli geçiyor. Efe düşmüş. Yara olmuş. Bakalım. Biz pansuman yaptık hemen, değil mi Efe? Ama hiçbir şey yok. Olur öyle şeyler kuzum.
Günaydın arkadaşlar. Bugün denize tek başıma gidiyorum. Çocukları ektim. Öyle. Üstümde de bu var. Penti'den almıştım. 2-3 yıl önce. Hala var. Öyle. Şimdi gidelim bakalım. Deniz kalabalık mı bilmiyorum. Kalabalıksa çok durmayabilirim. Bakacağız artık. Merhaba arkadaşlar. Şimdi böyle bir makyaj yaptım. Saçımı yukarıdan topladım bu şekilde. Böyle şimdi oturuyorum. Yemek yedim. Odadayım. Aşağıda misafirler var. Bayağı bir 10 kişi falan gelmişler. Hiç aşağı inmek istemiyorum o yüzden. Böyle bugün çok çekemedim. Artık belki bunu bir haftalık bir vlog olarak yapabiliriz diye düşünüyorum. Böyle bakalım. Evden hani dışarı çıkmıyorum çünkü denize gidiyorum, geliyorum, yine evdeyim. O yüzden çok çekecek de bir şeyim olmuyor. Her gün de deniz vlog çekmek istemiyorum. Yarın arkadaşım gelecek. Zonguldak'tan, aparttan. Onların da burada yazlığı var. Onunla akşam görüşeceğiz. Belki çekerim. Öyle şimdilik. Merhaba arkadaşlar. Şu an markete gidiyorum. Çünkü bir sürü misafir geldi eve ve oturacak yer bile yok. Ve hiçbirini tanımıyorum. Bu yüzden böyle abur cubur falan alıp odaya kapanıp video izlemeyi düşünüyorum.
Şimdi çıktım arkadaşlar. Aşırı kalabalıktı. Gerçekten sıra vardı. Çekirdek, cips, ice de aldım. Bir de sakız aldım. Sakızı da aslında videolarda kullanmak için aldım. Sürekli yorum geliyor bu sıralar. Sen takipçilerine değer vermiyorsun, işte sakızlı video çekmiyorsun falan. Onun için aldım. Öyle şimdi 2-3 saat artık misafirler gidene kadar odaya kapılma keyfi. Merhaba arkadaşlar. Şimdi marketten eve geldim. Kola al. Ay merhaba arkadaşlar. Şimdi marketten eve geldim. Ice tea aldım. Ondan sonra çekirdek aldım. Cips aldım. Bir de sakız aldım. Sakız almamın nedeni de sürekli ASMR videolarımın altında yorumlarınızı görüyorum bazı kişilerin. Sen takipçilerine değer vermiyorsun, işte biz sakızlı video istiyoruz, çekmiyorsun gibisinden. Çok sık bu sefer yorum gelmeye başladı. Benim de aklımda vardı zaten. Kasada gördüm. Hemen aldım. İşte oraya da bir sakızlı ASMR videosu çekeceğim. Öyle. Şimdi video izlemeye düşünüyorum telefondan. O yüzden de çekemiyorum. Bilgisayarım internete bağlanmıyor. Daha doğrusu Wi-Fi şifresini bilmiyorum. Biz yan komşudan bağlanıyoruz. Telefonum için istemiştim ama kendisi girmişti. O yüzden bilgisayarım şu an istemek istemiyorum. Zaten yaz okulum başlayacak. Yaz okulunda mecbur isteyeceğim. Öyle. Bu arada kararmış mıyım sizce bilmiyorum. Nasıl görüyorsunuz beni? Şöyle tişörtüm. Bu Melih'in tişörtü bu arada bana vermişti. Altında da şortum var. Aslında yok. Gerçi yine belli olmaz karardığım da. Evet şu an belli oluyor. <laughs> Arkası beyaz kalmış. Öyle çok fazla yüzüstü yatmayı sevmediğim için. Aman öyle işte ne kadar uzattım ya. Şimdi neyse <laughs> video izlemeye gidiyorum arkadaşlar. Seviyorum sizi. Merhaba arkadaşlar. Şimdi eve geldim. Bir video izledim. Vlog izledim işte. Biraz çekirdek falan yedim. Ondan sonra sıkıldım. Bu odanın camı açık ama gene de esmiyor hiç yani. Telefonumu da şarja bıraktım öyle. Sitede dolanmaya çıktım. Direkt komşu gördü, çağırdı gel otur falan diye. Gittim işte hemen kahve yaptılar, tatlı falan verdiler. Öyle onlarda oturdum, bir saat oturdum gerçekten. Şimdi tekrardan geldim. Öyle hala misafirlerimiz var galiba. Saat de 11'e geliyor. Misafir dediğim yine aynı siteden insanlar. Birkaç blok işte ötede oturanlar. Ama öyle işte yemeğe falan geldiler bize.
Annemler burada sonra. Dayım geldi. Annemler balığımızı da getirdi. Hatta balıklarımızı. Siz bir tane balık görmüştünüz. En son kar beyaz diye hatta şey yapmıştım. Efe ile sonra onun isimlerini değiştirdik. Beyaz balığımıza işte o kar beyaza şeker ismini verdik. Bir tane de turuncu aldık. Ona da portakal verdik. Şeker portakalı gibi oldu işte. Öyle iki tane balık buraya getir dedim annem. Ben burada bakarım dedim. Çünkü bayramda şimdi evde bıraksak ölecek hayvanlar. Öyle. Bir durum güncellemesi yapayım dedim. Vlog yarın çeker miyim? Çekmez miyim? Hiçbir şekilde bilmiyorum şu an. Bir haftaya bağlarım dedim ama vlogumu düzenledim bu arada. Komşudan geldikten sonra yarım saat oluyor gelelim. Vlog videomu düzenledim buraya kadar. 11 dakika tuttu. Ben daha kısa, kısa olur diye düşünüyordum da. Neyse belki bugün bitiririz. Evet, şimdi balkona indim. Biraz karpuz, üzüm, şeftali falan yiyeceğiz. Böyle.
Ben terliklerimi düz giydim.
Aferin sana. Evet, aferin sana. Hadi birazcık yürüyelim sitede. Hava alalım birazcık.
Çok yavaş.
Arkadaşlar merhaba. Saat şu an 2:35. Ben artık uyuyorum. Sinek uçuyor. Dişimi fırçalamaya geldim lavaboya. Ev bayağı kalabalık. Yarın bayram. Şimdiden bayramınız mübarek olsun. Sizi çok seviyorum. Umarım ailenizle, sevdiklerinizle birlikte güzel bir bayram geçirirsiniz. Bugünlük benden bu kadar. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.